Mutlu akşamlar değerli izleyenler. Spor bülteni ile karşınızdayız. Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıyacağız. Bültene başlıyoruz. Orduspor 1967 dış transferde çalışmalara devam ediyor. Mor Beyazlılar Edirne Spor'dan Güney Gençel'i kadrosuna kattı.
3. Lig'de hedefini şampiyonluk olarak belirleyen Orduspor 1967 dış transferde çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürüyor. Mor Beyazlar Edirnespor'dan genç orta saha oyuncusu Güney Gençel'i alarak kadrosunu zenginleştirdi. Teknik direktör Cahit Erçev'in eski öğrencisi Gençel, geçen sezon Edirnespor'la çıktığı 32 maçta 3 gol atmayı başardı. 21 yaşındaki genç libero Galatasaray altyapısından yetişti. Gençel Sarı Kırmızılılar'da U19 ve U17 takımlarında 12 maçı çıktı. Güney Gençel milli formayı da terletti. Genç oyuncu Ay Yıldızlılar'da U19 takımında 5, U18 takımında 7 maçta forma giydi. Mor Beyazlar'da transfer çalışmaları devam ederken en az 3 oyuncunun kadroya katılması bekleniyor.
52 Orduspor Teknik Direktörü Hasan Erkin Şimşir birlik ve beraberlikle üst lige çıkacaklarını ifade etti.
Anıl benim Ankara Spor'dan talebem. Onun da özverileri var. Bizim de özverimiz var yönetim kurulu olarak. Herkes, bütün takımlar çoğu ne iddialı kadrolar kurdular ama takım ve takımdaşlık ayrı bir şeydir. Parayla olmaz bu işler. Para tabii ki önemlidir ama takım oluşturmak, takımdaşlık ayrı bir olgudur. Bu da bizim işimiz. Yani teknik direktör olarak benim bu işim. Yani bu takımı her oyuncumdan en fazla ne kadar ne alabileceğimi biliyorum. Onun için de bu arkadaşlar aramıza katıldılar. Sadece Anıl'ın anılması önemlidir ama Anıl'la olacak şey değildir. Takımdaki diğer faktörler de çok önemlidir. Hepsi birbirine yardımcı zincir düşünelim. Birbirini tamamlayan çark düşünelim. Hepsi birbirini tamamlarsa ancak şampiyon olabiliriz. Ben o kadar çok desteği görmedim. Yani Orduspor 52 için bu desteği görmedim ama tüm iyi niyetli çabalara rağmen yine de bir toparlanma oldu. Şimdi daha iyi bir kadroyla Orduspor'u bir üst lige çıkaracak takım burada. Daha iyi, daha iyi oyuncular da aramıza katılacaktır. Bu arkadaşlarla Orduspor taraftarını da maçlara bekliyoruz. Desteklerini sonuna kadar tamamlamalarını bekliyoruz.
Altın Ayak bu kez en iyi penaltıcıları Ünye ve Perşembe'de aradı. Bu iki ilçede kimler şampiyon oldu haberimizde izliyoruz.
Altın Ayak bir günde iki ilçeye konuk oldu. Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Altaş TV'nin ortaklığında düzenlenen Altın Ayak penaltı yarışması iki güzide ilçeye konuk oldu. İlk olarak Ünye'de gerçekleşen penaltı yarışmasına ilçede spor severler yoğun ilgi gösterdi. Kıran kırana geçen mücadelenin sonunda Ünye'nin en iyi penaltıcısı Ramazan Efe Çat oldu. Şampiyon Çat'a kupasını Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tallı verdi.
Olur mu? Vermemek böyle delikanlı mücadele etmiş. Bu kadar organizasyonun içerisinde rakiplerini aşmış ve neticeyi başarmış. Biz de neticede başardığı için kendisini tebrik edelim ki geleceğe umutla devam etsin. Biraz daha gayret etsin inşallah diyorum. Kendisini tebrik ediyorum.
Altın Ayak penaltı yarışmasının ikinci durağı Perşembe ilçesi oldu. 7'den 70'e vatandaşlar penaltı atışı kullandı. Çekişmeli geçen atışların ardından ilçenin şampiyonluğunu Ahmet Celal elde etti. Celal'e kupasını Perşembe Belediye Başkanı Mustafa Sayım Tandoğan verdi.
Tebrik ediyorum Ahmet'i. İnşallah Ordu'da şampiyon olur.
Hadi bakalım alkışlarla kupayı.
Sporda yaşanan gelişmeleri ekranlara taşıdık. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu kalın, hoşça kalın. Altaş TV'den ayrılmayın.